Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bir hafta geçti ve biz tekrar birlikteyiz. En Sevgiliye başlığıyla Resulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saadetli hayatını anıyoruz. Ahir zaman peygamberi ve biz de ahir zamanın ahiri, belki de o ahirinde ahirinde yaşayan, onun ümmeti olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saadetli hayatını, keremli, şerefli ismini bir meşale gibi içinde bulunduğumuz devr itibariyle karanlıkları aydınlatan bir nur, bir meşale gibi elimizde tutmaya çalışıyoruz, kalbimizde tutmaya çalışıyoruz. Bir önceki programda bir başlık atmıştık. Müşrik ulularının, onların da uluları var. Bu uluların, müşriklerin büyüklerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve İslamiyet'e düşman olmalarının başlıca sebepleri nelerdir? Mustafa Asım Köksal hocamız İslam Tarihi Efendimizin Saadetli Hayatında 1. ciltte böyle bir başlık atıyor 5. bölümde. Sebepler nelerdir? Yani niye karşı çıktılar? Şimdi bir mümin olarak belki algılayamayabiliriz. Yani çünkü iman bir nurdur. Yani mesela Fatıma annemizin Efendimiz'e yapılan eziyetleri gördüğü zaman baba sana neden böyle yapıyorlar diye sorması o kadar saf, temiz bir sorudur ki senin gibi bir zata bu insanlar niye böyle yapıyor? Bu soru cevabı adeta olmayan bir soru onun hayatında. Çünkü bu kadar iyi, bu kadar mükemmel bir babaya, insana, insanlar nasıl böyle bir şey yapar? Bunun gibi de mümin de yani nasıl karşı çıkarlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş olmalarına rağmen, tanımış olmalarına rağmen nasıl göremezler onun peygamber olduğunu ve ne diye karşı çıkarlar? Mesela ne demişlerdir? Ortaya neler sürmüşlerdir? İşte Asım Köksal hocamız bu başlığı atmışlar. Şimdi birincisi, Kureyşliler yüzlerce yıldan beri putperest idiler. Yani Beni İsrail mesela peygamberler arda arda gelmiş. Yani şimdi karşı çıkınca onların da karşı çıkma sebepleri ayrı. Ama Kureyşliler putperest. Yüzyıllarca putperest olarak yaşamışlar. Ataları İbrahim ve İsmail aleyhisselamların tevhid mabedi olan Kabe çevresine dikilen 360 putla orayı puthaneye çevirmişlerdir. Kabe'nin içinde 360 tane put var. İrili ufaklı. Hatta İbrahim Aleyhisselam'ı bilirsiniz. Yani o dönemde daha yaş itibariyle küçüktür ve adeta onların akıllarıyla alay etmek için girer puthaneye, ardından putları kırar ama en büyüklerine dokunmaz, baltayı da onun boynuna asar. Ondan sonra gelirler ve şüphelenirler ondan. Niye bunları böyle yaptın diye der ki hayır, bakın bir tanesi ayakta, balta da onun boynunda. Ona sorun, belki o kızıp yapmıştır. Bakın büyük put duruyor, boynunda da balta var. Ona sorun, belki o kızmıştır, o diğerlerini baltayla kırmıştır. Deyince tabii Bizimle alay mı ediyorsun? Yani o nasıl yapsın? Şimdi Kabe-i Muazzama'nın içinde de irili ufaklı putlar vardı. Ta yüzyıllardan gelen işte bizim bildiğimiz hani Lat, Uzza, Menat, bu tür büyük putlar var. Bir de küçük putlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin çok acibime gider, acayip gelir bana. Düşünürüm, yaptıklarımıza gülerim. Yani helvadan putlar yapardık, yolculuğa çıkardık. Sonra yolculuğun bir yerinde acıkınca da biz o putları yerdik der Hazreti Ömer geçmişte yaptıklarını böyle taaccüple anlatır. Bunun gibi irili ufaklı Kabe-i Muazzama putlarla doluydu. Biliyor musunuz? Allah Teala Kabe-i Muazzama'yı bize kıble kıldığında bile içinde putlar vardı. Mekke'nin fethedileceği ana kadar da o Kabe-i Muazzama'nın içinde putlar vardı. Ve o günkü müminler yine de yüzlerini Kabe-i Muazzama'ya dönmüşlerdi. Medine-i Münevvere'de Mescid-i Kıbleteyn'de Allah Teala'nın emriyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yüzünü Kabe-i Muazzama'ya çevirdi. O ana kadar Mescid-i Aksa'ydı kıble. Her nerede olursanız olun yüzünüzü Mescid-i Haram tarafına çevirin. Estağfirullah. Fevelli vecheke şadral mescidil haram. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Teala'nın emri. Her nerede olursan ol yüzünü Mescid-i Haram'a çevir. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yüzünü Mescid-i Haram'a çevirdi mi? Çevirdi. Müminler çevirdi mi? Çevirdi. Ama Mescid-i Kıbleteyn'den Mekke'nin fethine kadar geçen süre tüm müminler Kabe-i Muazzama'ya yönelmişti ama Kabe-i Muazzama'nın içinde 360 tane put vardı. Neyi anlatmak istiyorum? Yani haşa ve kella hiç kimse bizim kıblemiz değildir. Kabe-i Muazzama'dır kıblemiz. Ama muhatap olduğumuz insanların küçücük bir eksikliği onlardan yüz çevirmemize sebebiyet veriyor. Varsayın ki o insanın içinde 360 tane put olsun. 360 yanlış olsun. Yine de yüzümüzü ondan çevirmememizi gerektirecek bir şey vardır. Yani insanlardan kopmak, insanlardan vazgeçmek, ufacık bir şeyden dolayı dostluklardan, arkadaşlıklardan vazgeçmek bize çok kolay geliyor ama herhalde Kabe-i Muazzama'da putlar varken müminlerin Kabe fethedilene kadar, Mekke fethedilene kadar yüzlerini Kabe-i Muazzama'ya çevirmelerinde de mutlak surette hikmetler vardı. Ta ki Kabe-i Muazzama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem girdiler Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe ile birlikte ve o putları hak geldi batıl zail oldu ayet-i kerimesini okuyarak asalarıyla kırdılar, yere düşürdüler ve temizlediler Kabe-i Muazzama'yı. Allah Teala önce bizim içimizdeki Kalp çünkü Rabbül Alemin'in nazargahıdır. Bizim kendi kalbimizdeki putları, put gibi olan şeyleri, eksikliklerimizi, yanlışlarımızı Allah Teala tertemiz kılsın, temizlesin, kalbimizi nurlandırsın, temizlesin, nefsimizi tezkiye etsin. Ve bizimle birlikte kardeşlerimizi, kendi milletimizi, efendim kendi soyumuzu Allah Teala memnun olduğu, murad ettiği şekilde yaşamayı Allah Teala bizlere nasip buyursun. Şimdi Kureyşler yüzlerce yıldan beri putperesttiler. Ataları İbrahim ve İsmail Aleyhisselamların tevhid mabedi olan Kabe çevresine dikilen 360 putla puthaneye çevrilmişti. Kureyşlerden evlerinde putu bulunmayan, evlerine girerken de, evlerinden çıkarken de ona el yüz sürmeyen kimse yoktu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise onların bu putperestliğini yeriyor, eleştiriyor, hatıra gönüle bakmaksızın ve hiç kimseyi istisna etmeksizin putlara taparak küfür ve dalalet içinde ölüp gitmiş olan baba ve atalarının da cehenneme atıldıklarını, helak olduklarını söylemekten çekinmiyordu. Kureyş müşriklerince putlara tapmaktan daha üstün bir din yoktu ve olamazdı. Öyle inanmışlardı. İkinci sebep, Mekke şehri ilahi mabet olan Kabe'siyle Arap ülkesinin biricik dini merkezi olup her yıl oraya hac mevsiminde hac için, diğer zamanlarda da umre için her taraftan akın akın insanlar gelirdi. Bunun için Kabe'yi açmak, kapamak, korumak demek olan hicabe, hacıların su ihtiyacını karşılamak demek olan sikaye, hacılara yemek yedirmek demek olan rifade gibi dini hizmetlerin yanı sıra Darun Nedve diye anılan idare meclisiyle sancaktarlık demek olan liva, başkumandanlık demek olan kıyade gibi askeri hizmetler de ihtas ve kabilelerin ulularına tevcih edilmiş bulunuyordu. Vazife onlarındı. Aslında bu vazifeler peygamberlere hastı. Çünkü Allah Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'yi temiz tut, haremi temiz tut, gelecek hacıların ihtiyaçlarını karşıla diye. Bu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı bir hizmetti. Ama işte bu ulular bu işi yapıyorlardı. Bu da onlara bir efendim hani CV'nde ne var bugün için söyleriz ya, onlar için bir rütbeydi. Bunun için müşrik uluları kendilerini dini ve ticari durumlarını sarsabilecek her harekete karşı koymayı çıkarlarının bir gereği saymaktaydılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyşlerin azılı müşriklerinin kötülüklerini ortaya döken ayetleri okuyup duruyordu. Bir de bu vardı. Yani Mekke-i Mükerreme'de en şiddet, en şiddetli olduğu dönemde öyle ayet-i kerimeler iniyordu ki bunlar Mekkeli müşriklerin adeta sinir uçlarına dokunuyordu. Onları yeriyordu. Bu da onların nefsine zor geliyordu. O güne kadar övülen, büyütülen, işte efendim herkesin saygı duyduğu insanlar birden eleştirilen, işte cehennemlik olan, sadece kendileri değil, babaları, ataları cehenneme giden insanlar olarak görülüyordu. Bu da bir başka sebepti. Müşrik ulularından kimi bu ve benzeri ayetlerde sıralanan kötülüklerin tümünü, kimisi de bir kısmını kendisinde bulup gocunmakta, bu kötülüklerle teşhir edile edile bir gün gözden düşebileceklerinden kaygılanmakta ve tedirgin olmaktaydılar. Dördüncü sebep, Kureyş uluları kendileri için üstün bir hak tanımayan, herkesi bir tarağın dişleri gibi eşit tutan ve sizin Allah katında en şerefli ve değerli olanınız, Allah'tan, Allah'ın emirlerini yerine getirmemekten en çok sakınanınızdır diyen bir dini nasıl benimseyebilirler, içlerine sindirebilirlerdi? Ya köleler var, yani insan yerine konulmayan köleler var, kadınlar var, çocuklar var. Sonra evet ileri gelenler var, o ileri gelenlerin de ileri gelenleri var. Ama bir ayet-i kerime iniyor, bir zat çıkmış, ben Allah'ın peygamberiyim ve bir ayet-i kerime okuyor. Sizin işte en üstününüz, Allah katında en üstününüz, takvaca en üstün olanınızdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu söylüyor ya da ayet-i kerimelerden buna yakın anlamlar. Tabii ki bu onlara zor geliyor. Günümüz itibariyle mesela bugün İslam'la şereflenen insanların anlattığı şeyler var. Okuyor ayet-i kerimeyi ve diyor ki ben çok etkilendim bundan. Neyinden etkilendin? İşte şöyle bir şey var. Bu normalde fizik kanunlarının bugün işte 100 yıl önce fark ettiği bir şey, bunu 14 asır önce bir insanın bilmesi mümkün değil. Yani hakikaten çok büyük bir bilgiyle İslam'la şerefleniyor. Vallahi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın Allah'ın kelamı olduğuna dair onların sadece sözleri şuydu. Estağfirullah, semi'ana ve ata'na. Duyduk ve itaat ettik. Ne fiziği bilirdi, ne kimyayı, ne biyolojiyi, ne efendim işte iki denizi salıverdik Rahman suresindeki gibi biri tatlıdır, biri tuzludur. Yani bunları görmüş, özelliklerini bilmiş insanlar değildi. Yani Mekke'de yaşıyorlardı ya da Medine'de ticaretle meşgullerdi. Edebiyat iyiydi ama bugün 14 asır sonra bizim Kur'an-ı Azimüşşan'ın gerçekten Allah'ın kelamıdır. Bunu bir insan, bir beşer bugün bile laboratuvarlar olmasa bilemeyecek Bir hakikati 14 asır önce bir insanın bilmesi mümkün değil. Bugün biz diyebiliyoruz ama ben şu örneği vereyim. Göğün, yani alemin, kainatın genişlediğinden bahseden ayet-i kerime. Biz onu genişletmekteyiz. Ya da işte gezegenler, ay, güneş kendisine çizilmiş bir yolda, yörüngede devam ederler, yüzerler. O günkü sahabe efendilerimiz için bu nasıl bir anlama gelebilirdi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı onlara öyle bir güven vermişti ki sadece şunu diyordu mesela. Vallahi bu yüzde yalan yok. Bu yüz yalan söylemez. Eğer diyorsa ben Allah'ın peygamberiyim diyorsa doğrudur. Bu zatın Rabbine ben de iman ediyorum. Ama ortada bizim bugün peşine düştüğümüz hiçbir şey yok. Sadece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakı. Tabi Kur'an-ı Azimüşşan mucizedir. Dinlendiği zaman kalpleri yumuşatır. Efendim birçok şeyi vardır. Fakat o gün hiçbiri bunun peşine düşmemişti. Yani sebebini bilmiyorlardı. Etkisi altına giriyorlardı. Onun için onların imanı çok büyük. Onun için kıyamete kadar gelecek hiçbir insan sahabe efendilerimizin makamına ulaşamaz. Evet, bu da bir sebepti. Yani hepiniz Allah'ın huzurunda eşitsiniz ancak takva ehli olanlar, onlar öndedirler. İslam düşmanlarının en azılılarından olan, İslam düşmanlarının yani düşmanlıkta en önde olanlarından olan Ebu Leheb şöyle diyor: Ey Muhammed, ben sana iman eder, Müslüman olursam bana ne verilir diye sormuş. Sana inansam, iman ettiğimi söylesem bana ne vereceksin? Yani kârım ne olacak? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanlara ne verilirse sana da o verilir buyurmuştur. Ebu Leheb onların üzerinde benim için bir üstünlük olmayacak mıdır diye sormuş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha ne istersin buyurunca Ebu Leheb benim şu sıradan insanlarla bir tutulacağım bu dine yuh olsun haşa demekten kendisini alamamıştı. Yine Ebu Leheb, Muhammed bana görmediğim bir takım şeyler vaat ediyor. Onların öldükten sonra olacağını söylüyor. O bu vaatlerden başka acaba ellerime avucuma ne koydu diyerek ellerine üfledikten sonra Yuh sizlere! Ben sizde Muhammed'in söylediklerinden hiçbir şeyin mevcut olduğunu görmüyorum demiştir. Bir şeyler bekliyor. Yani ahirete bırakılmış, öldükten sonra işte şu olacak, bu. Hayır diyor, bu dünyada ver. Ya halbuki şu kadarını düşünemiyor insan. Bugün Allah Teala'nın göstere göstere müdahalesi imtihanı bozar. Yani nasıl ki Allah düşmanları için hani işte şunu gösterse melekler insin dedikleri zaman iner, evet. Ama işleri bitirilir. Çünkü imtihan biter. Yani Hazreti İsa'nın havarilerinin isteğini Allah Teala buyuruyor ki istediklerini yaparım, onların istediği sofrayı indiririm. Ama eğer gerisin geri dönerlerse alemlerde hiç kimseye yapmadığım azabı onlara yaparım. İmtihanı bitiriyor ve işlerini bitiriyor. Ama bu aynı zamanda Müslümanlar için de geçerli. Eğer Allah Teala imtihana halel gelecek bir farklılık gösterse bize, yani şimdi bir sürü boyut var çevremizde, işte melekler var, vazifeliler var, ruhaniler var, perdeyi bir kaldırsa Allah Teala, ondan sonra imtihana halel gelmesin diye bu defa biz meczup olacağız. Yani söylediğimiz her 10 sözün 8'i yanlış olacak, 2 tanesi doğru olacak. Fakat Allah Teala hiçbir zaman imtihanın sırrını bozacak bir şeyi yapmaz. Ne olur? Belki istikamette bir insan kendini ispat eder de Allah Teala yavaş yavaş ona bazı sırlar verir. O da sırları saklamayı bilir. Ve ondan sonra da Rabbül Alemin'in imtihanı bozmayacağını bildiğinden dolayı o kuluna ihsanlarda, ikramlarda bulunur. Bu ayrı bir mevzu. Ama biz eğer bazı şeylere muttali olursak işte o zaman Allah muhafaza sıkıntılar yaşarız. Bu programın da sonuna doğru yaklaşırken beşinci sebep Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yaşadığı dönemdeki o büyüklerin, müşriklerin büyüklerinin karşı çıkmasının, Efendimiz'e karşı çıkmasının sebeplerinden Kureyş aileleri arasında öteden beri birbirlerine karşı çekememezlik huyları ve üstünlük davaları vardı. Biz onlardan üstünüz. Bunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Haşimoğulları arasından peygamber olarak ortaya çıkmasıyla Haşimoğulları ailesinin öteki ailelere karşı ezici bir üstünlük sağlayacağını düşünerek bundan telaşlanmış olacaklar. Nitekim Ebu Cehil bu yoldaki duygusunu açıklamaktan kendisini alamamış ve şöyle demiş: biz ve Abdümenaf oğulları şeref ve şan hususunda şimdiye kadar çekiştik durduk. Sürekli mücadele ettik. Onlar halka yemek yedirdiler, biz de yemek yedirdik. Onlar arabuluculuk ederek diyet yüklendiler, biz de arabuluculuk ederek diyet yüklendik. Onlar halka bağışta bulundular, biz de bağışta bulunduk. İşte bizden kendisine gökten vahiy gelen bir peygamber de var dediler. Biz bunun dengini nereden bulup onların dengine ulaşacağız?
Bugüne kadar çekişmemiz devam ediyordu ama şimdi dediler ki gökten bir peygamber indi. Yani ne yapacağız şimdi biz? Vallahi biz hiçbir zaman ona inanmayız, onu tasdik etmeyiz. Bu denge devam etsin diye de inanmayanlar vardı. Sevgili dostlar, böyle tadımlık Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir şunu anlıyoruz ki Efendimizin peygamberliğine inanmayanların sebepleri çeşitlilik arz ederdi. Bu müsebbip olanlardan biri kavmiyetçilikti. Bir başka bir türlüydü. Kimisi kendi makamının, koltuğunun gitmesinden, kimi halkın içinde herhangi bir insan olmayı kabullenememesinden. Allah Teala kullarından gerçek manada bir kul olmalarını, hepsini eşit olarak gördüğünü, sadece Allah'a karşı takva, muttaki olanların öne geçebileceğini, bu hususta Rabbül Alemin'in çizgilerini sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirmiştir. Mekke'de azılı müşriklerin böyle zorlarına gidecek ayetlerin olması bile Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu gösterir. Eğer bir beşer kelamı olsaydı onların yüzüne baka baka bunları söylemezdi. Medine'ye gittikten sonra bu ayetler ortaya çıkardı. Yani uzaktan bağırıp çağırmak. Çünkü eğer bana vahyediliyor diye, işte şu kitap bana vahyedildi gibi hafif meşrep bir insan, insanları kandırmak isteyen bir kişilik böyle bir cesareti elde edemez. Bu tavır ve davranış bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın peygamberi olduğunu, Kur'an-ı Azimüşşan'ın Allah Teala'nın vahyi olduğunun delillerinden birisidir diyor yani büyükler yazmış oldukları kitaplardan. Sevgili dostlar, nasip olursa bir sonraki programımızda böyle bilgilerden ziyade bazı resimleri, tabloları sizlere takdim edeceğim. Mesela Velid bin Mughire çok önemli bir isimdir müşriklerde ve ilmi de vardır. Şimdi ilim sahibi bir insanın Kur'an'la muhatap olduğu zamanki davranışı nasıldır? Yani nasıl karşılıyor? Onun duygu dünyasında nasıl bir değişim yapıyor? Velid bin Mughire gibi bir zat Kur'an'ı dinleyecek ve Kur'an'a karşı olan o içindeki duyguları ifade edecek. Bir sonraki programda birlikte olma ümit ve duasıyla Allah Teala emanet olun efendim. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.